Başta. Televizyonda kaç izleyeceğiz?
Çektim çektim. Eski çamlar bardak oldu yürü. 13 senede anca mı anlamış yani Erdoğan'ın ne olduğunu?
Daha yeni.
Kandırılmış. Ha.
Derler ya, kandırılmış.
Evet.
Ömer sallanma yavrum. Ben ne sallanıp duruyorsun? Deprem oluyor gibi ya.
Ya geç gelin.
Bisikletini oraya park etti zaten. Şuraya park etmiş. Dedim o tarafa park etti. Burada bisikletin.
Bisiklete ben bakarım.
Başlayalım mı, bekleyelim mi? Bizimkiler asker. 5 dakika içinde herkes hazır oluyor. Şimdi normal bir partinin ya da derneğin organizasyonu olsa daha bütün bulurdu. Öyle demeyeydin iyiydi.
Yalan mı?
Evet, başkanların yanına geçiyoruz.
Ben yakışıklı diye geldiler yanıma. Ha, öyle mi? Anlamıyor musun? Gençler aklına geliyor. Erken gitti. Kayıttan dolayı erken geldi.
Saçmalıyorsun.
Evet, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Gölcük Şube Başkanı Sayın Bekir Tüllü ile birlikteyiz. Öncelikle Dünya Astsubaylar Günü kutlu olsun diyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim hepimize.
Bugün 17 Ekim Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği 31. kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Aynı zamanda da 4 yıl önce bunu daha da evrenselleştirip Dünya Astsubaylar Günü'ne dönüştürüldü.
Evet.
Ve 4 yılda kutlanıyor, 4 yıldır da.
Evet.
Bugün de Gölcük Anıtpark'ta dördüncüsüyle birlikteyiz. Aynı zamanda Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin de 31. kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Nasıl bir duygudur? Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii bizlere bu günleri hediye eden büyüklerimize şükran borçluyuz. Yani özellikle bunu son 4 yıl önce şu andaki mevcut genel başkanımızın katkılarıyla bunu uluslararası boyuta taşımamız ve dünyada ilk olarak bizim ülkemiz tarafından bunu Dünya Astsubaylar Günü olarak kutlanmasını sağlamış olmamız bizler açısından, bu topluluğu teşkil eden bireyler açısından mutluluk verici bir olay. Yani bundan dolayı dünyaya bu konuda bir katkı sağladığımız için bizler olarak çok mutluyum o şahıslardan biri olarak.
Evet, Dünya Astsubaylar Günü derken dünyadaki diğer silahlı kuvvetlerde görevli astsubaylar da her yıl ülkemize davet ediliyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Onlarla birlikte olunuyor. Bugün beraber kutlanıyor.
Evet.
Hatta bizim de diğer ülkelerdeki dünyanın diğer silahlı kuvvetlerine görev yapan astsubaylarla birlikte olduğunu biliyoruz.
Evet.
Böyle bir kaynaşma, böyle dünyasal yani evrenselliğe dönüştürmek, evrensel bir boyuta dönüştürmek daha güzel bir duygu olmalı.
Yani muhakkak ki bu gün sayesinde diğer ülkelerdeki meslektaşlarımızı Beraber olmak, onlarla aynı günü, aynı ortamda kutlamak apayrı bir duygu, apayrı bir güzellik. Artı bu sayede birbirimize olan diyaloglarımız daha fazla artıyor. Artı birbirimizin sorunlarını daha yakından tanımış oluyoruz, daha anlamış oluyoruz.
Evet, bu da daha böyle geniş bir kapsam alanına ve kültürel bir bağ oluyor.
Evet. Bağ oluyor.
Peki Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bu güzel gününüzü kutluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizi uğurlarken emekli astsubay, değerli bir büyüğümüz, ben de bir emekli bir astsubay olarak Sayın Sedat Yücel'le beraberiz.
Çok teşekkür
Bekir abinin yanında olsun, beraber olsun.
O önce bir <laughs> Bekir abiyle beraber kutlamışken. Sedat abi demek istiyorum izin verirseniz, ben de bir emekli astsubay olarak. Siz de mesleğe yıllarca hizmet etmiş, emekli olmuş ve yerel yönetimlerde de uzun yıllar hizmet etmiş biri olarak bugün de yalnız bırakmadınız, burada oldunuz. Sizlerden de sizin de duygularınızı alabilirsek şöyle.
Evet, bu camianın içerisinden çıkmış ve 28 yıl bu camiaya hizmet etmiş biri olarak ben de elbette arkadaşlarımla beraber Anıtpark'ta bu çelenk töreninde birlikte olmak istedim.
414 91 55 çevirirseniz görüşürüz. 414 91 55.
Öncelikle biraz önce
Yani şimdi bugün bir
Sayın Başkanımız,
Şube
tören var.
evet.
Tören var.
Başkanımızın Bekir Bey'in de söylediği gibi bu şekilde evrensel bir boyutta yer almasıyla ilgili emeği kimin varsa, kimlerin emekleri geçmişse hakikaten onlara şükran duymak lazım.
Bir saat sonra ararsanız daha iyi olur.
Emekli astsubaylar olarak şunu söylemek lazım. Bir kere sivil toplum içerisinde Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği olarak değerlendirildiği zaman bütün unsurlarıyla beraber tekamül etmiş gerçekten bir STK yapısını, nezih bir ortamı görmek durumundasınız. Hiçbir kişiye, kuruma, angajmanı asla yoktur. Bağımsız, özgün bir yapısı vardır. Herkese eşit mesafededir. Bu anlamda diğer STK'lara da örnek nitelikte değerlendirilmesi lazım. STK'nın yapısı içerisinde bakıldığı zaman bütün demokrasinin yerel anlamda kurum ve kurallarıyla yerleşmesinde önemli katkıları vardır STK'ların. Tekamül etmiş bir STK olarak değerlendirmek lazım Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin Taşra'daki bütün şubelerini. Bugün de güzel bir birliktelikle burada 31. olarak değil mi?
Evet.
Dünya Astsubaylar Günü'nün kutlanması etkinliği yapıldı, çelenkle beraber başladı. Hayırlı uğurlu olsun camiamıza demek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bana da söz verdiğiniz için.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Başkanımız da bekliyor sizi. Daha fazla bekletmeyelim.
Sağ olun. Biz beraber geçelim. Evet, misafirler var değil mi?
Efendim, Doğa Türk TV'den tekrar sevgiler, saygılar sunuyoruz. Hoşçakalın.
31. Kuruluş yıl dönümümüz ve Dünya Astsubaylar Günü, 4. Dünya Astsubaylar Günümüz kutlu olsun.